Şimdi bu föyde biz artık üslü sayılara geçiyoruz. Üslü ifade kavramını, bir gerçek sayının tam kuvveti ile ilgili uygulamalar, üslü ifadelerde toplama, çıkarma, çarpma işlemi ve bu işlemle ilgili özellikler, bölme işlemini diğer föyde görmeye devam edeceğiz zaten. Üslü sayılar devam ediyor diğer föyde ve ondan sonraki föyde. Okuyalım birlikte. Üslü sayı A gerçek sayı ve n pozitif tam sayı olmak üzere n tane A sayısının çarpımına A'nın n'inci kuvveti denir ve A üzeri n şeklinde gösterilir. Bunları hemen üslü ifade şeklinde yazalım arkadaşlar. on tane beşin çarpımı beş üzeri on olarak ifade edilir. sekiz tane eksi üçün çarpımı eksi üç üzeri sekiz olarak ifade edilir. E, bunu ileride tekrar göreceğiz ama burada e, buranın üstü çift olduğu için sekiz tane negatif sayının çarpımı pozitife dönüşeceği için üç üzeri sekiz olarak da bunu yazabiliriz. on iki tane üç bölü ikinin çarpımı üç bölü iki üzeri on iki oluyor. Bunların özelliklerini ayırmayı daha sonra göreceğimiz için şu an bunu böyle bırakabiliriz. on beş tane iki x'in çarpımı yine iki x üzeri on beş oluyor. Yine bunları ayırmayı daha sonra göreceğiz. Bunların değerlerini bulalım diyor. iki üzeri altı altmış dört. Eksi üç üzeri üç, üç tane negatif e, bir sayının çarpımı yine negatif olacağı için eksi yirmi yedi oluyor. üç bölü iki üzeri dört, dört tane üç bölü ikinin çarpımı olduğu için e, üstten dokuz kere dokuz seksen bir, alttan dört kere dört on altı geliyor. Bu ikisinin birbirinden farklı olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Eksi, şu e'den başlayalım. Eksi iki üzeri dört, dört tane negatif sayının çarpımı pozitif olacağı için, üstü çift olduğu için arkadaşlar bu artı on altı olurken bunun başında eksi var. Daha sonra iki üzeri dördü hesaplamış. Yani bu eksi on altıya eşit oluyor. Yani parantez içinde gördüğümüz bir ifadeyle e, genelde negatiflerde bu karışıklık oluyor. Şu birbirinden farklı çıkmış oluyor. Ama üstü tekse, tek sayıysa eksi iki üzeri üç ile eksi iki üzeri üç, istersen parantez al, istersen alma, her türlü eşit çıkıyor. İkisi de eksi sekiz çıkıyor. Yani bu farklı olma durumu çift, üstü çiftken oluyor genelde. Burada da bunu açıklamış zaten birbirine eşit değil diye. Bakıyoruz bu soruya. üç üzeri dört seksen bir eksi eksi birin kübü tek e, bir üst olduğu için negatif olarak devam ediyor. Artı bu da eksi otuz iki oluyor.
Buradan seksen bir artı bir eksi otuz iki. seksen ikiden otuz ikiyi çıkarırsak elli çıkıyor. Geçiyorum. Sıfırdan farklı bir gerçek sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Yani a üzeri sıfır daima birdir. Eksi birin çift kuvvetleri bire, tek kuvvetleri eksi bire eşittir. Şuradaki iki n ve iki n eksi bir bize çiftliği ve tekliği ifade ediyor arkadaşlar. Hani bir sayıyı iki ile çarptığımız zaman daima çift olur ya. Çift bir sayıdan bir çıkarttığımız zaman da daima tek olur ya. Gösterim olarak çift sayıları biz iki n ile, tek sayıları iki n eksi bir ifadesiyle gösteriyoruz. Yani burada söylemek istediği eksi birin üzerinde çift varsa bir olur. Eksi bir üzerinde tek sayı varsa eksi bir olur demek istiyor. Şimdi eksi bir üzeri yirmi bir o zaman eksi bir. Çünkü tek. Ee, buraya bakıyorum eksi bir üzeri kırk bir artı bir. Kök beşin sıfırıncı kuvveti tabii ki bir. Üstünde sıfır varsa bir oluyor. Topladık, çıkardık. Cevap bir çıktı. Negatif sayıların kuvveti. Buradaki bakın iki n ve iki n artı bir, eksi bir de diyebilir, artı bir de diyebilir. Buradaki iki n çiftliği ifade ediyor bize arkadaşlar. Buradaki iki n artı bir de tekliği ifade ediyor, çiftliği ifade ediyor. Yani eksi a'nın üstünde çift bir sayı varsa, az önceki bu eksi üç üzeri sekiz gibi mesela. Biz bunu ne demiştik? üç üzeri sekiz olarak da yazabiliriz demiştik. Burada bunu söylüyor. Fakat tek bir sayı varsa e, eksi a'nın üzerinde, örnek veriyorum eksi üç üzeri yedi ise bu eksi üç üzeri yedi olarak çıkar diyor sana. Yani negatiflik bozulmaz, hala devam eder diyor. Buradan da yine eksi a üzeri çift bu sefer içeride, yani eksi üç üzeri sekiz olarak görürseniz diyor, eğer böyle görürseniz diyor, bu zaten yine aynı olarak devam eder diyor. E, çünkü zaten bu eksi buranın başında, o yüzden aynı şekilde çıkar. Buradaki parantezin benim için hiçbir anlamı yoktur. Şimdi burada negatif bir sayının üstünde çift bir kuvvet olduğu için buradaki negatiflik gider. on üzeri yirmi olarak çıkar burası. Fakat burası tek olduğu için buradaki negatiflik devam eder. Eksi yedi üzeri yirmi bir olarak çıkar. Yine eksi beşin üstünde çift bir sayı olduğu için eksi beş e, artı beş üzeri on olarak çıkar arkadaşlar.
Şimdi işlemin sonucu kaçtır diyor. Eksi dördün üçüncü kuvveti. üç tane eksinin çarpımı eksi. O yüzden eksi altmış dört oluyor burası. Aradaki eksiği koydum. Eksi ikinin dördüncü kuvveti çift kuvvet olduğu için pozitife dönüştü. Direkt on altı olarak yazabilirim. Artı on altı. Eksi yirmi beş. Ne oluyor yani? Eksi seksen eksi yirmi beşten eksi yüz beş çıkıyor. Geçtik. Eksi bir sayının üçüncü tek kuvveti yine negatif olarak devam edecek. üç tane eksi bir bölü ikinin çarpımı eksi bir bölü sekiz olacak. Aradaki eksiği koydum. bir bölü dördün karesi zaten bir bölü on altı. Payda eşitlersek eksi iki eksi bir bölü on altı yani eksi üç bölü on altı oluyor. Toplama ve çıkarma işlemine geldik. Eğer e, toplama ve çıkarma işleminde aynı üslü ifadeler varsa biz onun parantezine alıp k artı n eksi p olarak yazabiliriz parantez içinde. Mesela burada iki üzeri x'ler ortak. Yani ben bunu iki üzeri x parantezine aldığımda yedi artı beş oluyor kalanlar. Buradan da on iki çarpı iki üzeri x oluyor. beş üzeri onlar ortak. beş üzeri on parantezine aldığımda dokuz eksi üç oluyor. Yani altı çarpı beş üzeri on oluyor. üç üzeri x'ler ortak. üç üzeri x parantezinde dört artı iki eksi beş oluyor. Katsayıları toplayıp çıkarıyorum. altıdan beş çıktı bir. bir çarpı üç üzeri x de zaten üç üzeri x'e eşit. A üzeri x'ler ortak. A üzeri x parantezinde eksi iki artı sekiz eksi altı oluyor. Bu da altı eksi altıdan sıfır çarpı a üzeri x geliyor. Yani sıfır oluyor. Ben buraya bir de E şıkkı ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle olsaydı üç üzeri x artı sekiz çarpı üç üzeri x olsaydı. Şimdi burada genelde burayı ortak paranteze alırken üç üzeri x parantezine aldığınızda şuranın başındaki şu görünmeyen biri unutabiliyorsunuz. Veya sanki sıfır kalmış gibi düşünebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben burayı üç üzeri x parantezine aldığımda bunun katsayısı bir olduğu için buradan bir gelir ortak paranteze. Yani dokuz çarpı üç üzeri x olur. Bunu da hatırlatmak istedim. Genelde burada böyle bir bazen sanki sıfır kalıyormuş gibi bir düşünce oluşuyor sizde. Bunu unutmayın. Başında bir var.
Çarpma işlemine geldik. Burada şu ikisi bazen karışabiliyor. Tabanları aynı olan üslü sayıların çarpımında üstler toplanır arkadaşlar. Yani tabanlar aynıysa üstler toplanır. Gördüğünüz gibi tabanlar A, o yüzden üstler toplanmış. Üstler aynıysa arkadaşlar tabanlar çarpılır. Üstler aynı, tabanları çarpmış. Üslü sayının üssü alınırken üstler çarpılır. Yani A üzeri n üzeri n. Yani ben mesela e, A üzeri iki üzeri üç de yazabilirim. A üzeri üç üzeri iki de yazabilirim. A üzeri altı da yazabilirim. Bunların üçü de birbiriyle aynıdır. Eğer iki tane farklı ifadenin mesela iki üzeri üç çarpı üç üzeri dört üzeri beş diye bir şey gördünüz. Sen buradaki üç ile bu beşi de çarparsın. iki üzeri üç kere beşten on beş gelir. üç üzeri dört kere beşten yirmi gelir. Yani buradaki P'yi hem buraya hem buraya dağıtmışsın gibi olur. Tabanı ve üstü farklı olan sayılar için tabanlar veya üstler aynı duruma getirilmeye çalışılır diyor. Burada tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. beş, yedi daha on iki. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. Eksi beş artı yedi, iki. Tabanlar aynı, üstleri topluyorum. Eksi üç üzeri on beş. Bu tabii negatif, bakın tek gelmiş. Bu böyle çıkar dışarıya. Yine tabanlar aynı olduğu için üstleri topladım. yedi eksi üç, üçten dört geldi. Tabanlar aynı. Tabanlar iki. Üstleri toplamam lazım. X artı bir ile x eksi beşi topladığımda iki üzeri iki x eksi dört oluyor. Şu ana kadar anlamadığınız bir şey var mı sormak istediğiniz?
Yok hocam.
Tamam. Bunlar zaten önceki yıllardan aşina olduğumuz şeyler. <clears throat> Çarpma işlemine göre tersi ne demek? Bir sayının çarpma bir A sayısının çarpma işlemi göre tersi bir bölü A'dır ve üslü sayı olarak A üzeri eksi bir ile gösterilir. Şimdi A üzeri eksi bir üzeri n. Arkadaşlar biz bunu gördüğümüzde aslında şimdi ön, az önceki kurallardan biz iki tane üslü üstünün üstünü gördüğümüz zaman bunu böyle eksen olarak yazabiliriz demiştik. Yani bu da bir yol, sorudan soruya değişir. Ama sonuçta a üzeri eksi bir deyince benim aklıma bir bölü a geliyor. bir bölü a üzeri n, n'i soruyor bana. Ya bu da aslında bir bölü a üzeri n olarak yazılabilir. Yani aslında çarpmaya göre tersini aldığımız anda biz bunun buradaki eksiden kurtulmuş oluyoruz gördüğünüz gibi.
Yani sana üç üzeri eksi dört dediğinde sen bunun bir bölü üç üzeri dört olduğunu, atıyorum iki bölü üç üzeri eksi iki dediğinde bunun üç bölü ikinin karesi olduğunu, gördüğünüz gibi çarpmaya göre tersi alındığı anda bu artıya dönüşmüş oluyor. Sıfır sayısının sıfır sayısının çarpma işlemine göre tersi yoktur. Çünkü paydaya sıfır geldiğinde bu tanımsız olur. Sıfırın pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir. Sıfır üzeri dört yine sıfırdır arkadaşlar. Evet, şimdi bunlara bakalım. Herkes bir kendi yapmaya çalışsın. Bekliyorum. Evet, iki üzeri eksi bir deyince ne anlıyoruz buradan? bir bölü iki.
Bir bölü iki.
Buradaki eksinin gitmesi için payla paydayı yer değiştirdiğimde ne oluyor? iki bölü üçün karesi oluyor değil mi arkadaşlar? Buradan da dört bölü dokuz gelmiş oluyor.
Dört bölü dokuz.
Aferin. Bakın burada ne oluyor? Payla paydanın yerini değiştirdiğim anda zaten eksi gitmiş oluyor. bir, bir kalmış oluyor. Eksi bir bölü beş oluyor. Payla paydanın yerini değiştirdiğim anda eksi gidiyor, üç oluyor. Peki sorum şu. Burada tek kuvvet negatifliği değiştirir mi?
Değiştirme.
Değiştirmez. dördün kübü altmış dört bölü üçün kübü yirmi yedi olur.
Hayır.
Geçiyoruz arkadaşlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Önceki şeyde D'de ya parantezin içine neden eksi koydunuz? Kafam karıştı çünkü o yüzden.
Efendim canım?
Bu D şıkkında parantezin içine neden eksi koydunuz? Ç- çevirirken yani çarpma işlemine göre çevirirken artı olması gerekmez miydi?
Biz toplama işlemine göre mi çeviriyoruz da?
Hayır, çarpma işlemine göre çevirirken.
Tamam, çarpmaya göre çevirdiğimde niye eksi değişsin artıya dönsün?
Ee, direkt değiştirmiyor muyuz işaretleri?
Arkadaşlar eksi üçün toplama işleme göre tersi artı üçtür. Eksi üçün çarpma işleme göre tersi bir, eksi bir bölü üçtür.
Ha, tamam hocam, anladım.
Tamam. Şimdi burada üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyoruz. Yani iki çarpı üç çarpı beş üzeri x oluyor. otuz üzeri x oluyor. Üstler aynı, tabanları çarpıyoruz. on beş üzeri on oluyor. Üstler aynı, tabanları çarpıyoruz. altı üzeri beş oluyor. Üstler aynı, tabanları çarpıyoruz. Eksi altı üzeri altı oluyor. Negatif bir sayının üstünde çift kuvvet olduğu için bunu ben altı üzeri altı olarak da yazabilirim. Buna bakıyorum. Yine üstler aynı, tabanları çarpacağım. Yani on beş üzeri x artı bir olacak. Bunları ayırma işlerini daha sonra göreceğiz zaten.
Hatta şimdi de gösterebilirim. on beş çarpı on beş üzeri x çarpı on beş üzeri bir oluyor. Böyle ayırabiliyoruz. Nasıl ki tabanlar aynıyken üstleri topluyorduk. Toplu olanı da böyle ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum üssünün üssü. Çarpabilirim. üç kere dört on iki. Şimdi ben her zaman burada tabanı, tabanı asal hale getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sorularda genelde böyle yaptığım zaman e, daha düzgün sayılara ulaşacağım. Şimdi ben bunu üçün karesinin dördüncü kuvveti olarak yazdığımda bunu da iki ile dördü çarparak üç üzeri sekiz halinde yazabilirim. iki üzeri eksi iki ile üçün çarpımı eksi altı. Böyle bırakmak istemiyorsam ben bunu bir bölü iki üzeri altı veya bir bölü iki üzeri altı olarak da yazabilirim. Şimdi burası üçün eksi ikinci kuvveti bir bölü dokuz biliyoruz ki. Eksi, üzerine de eksi beş var. Paydayı daima asal hale getiriyorum. Yani paydayı şöyle bırakmak daha mantıklı şu hale getirmekten. Bizim için genelde böyle. Şimdi buradan da üstler çarpılır üstünün üssü. Yani üç üzeri on olur. A üzeri eksi iki ile eksi beşin çarpımı A üzeri on. A üzeri üç çarpı eksi dört, eksi on iki. Buradaki dördü ben hem buraya hem de buraya dağıttığımda ikinin kübünün dördüncü kuvveti çarpı üçün dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti olarak ayırabilirim. Bu da üç kere dört on iki, dört kere dört on altı oluyor. Aynı şekilde bunun üstünde görünmeyen bir var. Bu dördü hem buraya hem de buraya dağıttığımda üç üzeri dört çarpı beş üzeri üçün dördüncü kuvveti olarak önce ayırıyorum. Daha sonra düzenliyorum arkadaşlar. üç kere dört on iki oluyor. Evet, genelde bakın görün, yani şu a'ları boş verin ama normalde bakın hep tabanları ben asal düzgün hale getirmeye çalışıyorum hepsini. Evet, bu sorular bizim için e, hani biraz böyle karma sorular, karışık sorular, karmaşık sorular gelebiliyor bununla ilgili testlerde. Şimdi arkadaşlar size iki üzeri x'in üç olduğunu vermiş. Bunu öyle bir hale getireceğim ki iki üzeri x'lerden oluşacak ki yerine üç yazabileyim. Yani bakın tabanları asal hale getirmeye çalışıyoruz. iki üzeri üç üzeri sekiz x olarak yazayım. Artı bunu da ayırayım. iki üzeri x çarpı iki üzeri bir. iki üzeri üç üzeri x gördüğüm yere iki üzeri x üzeri üç yazabilir miyim? X birbirinin aynısı değil miydi? Yer değiştirebiliyordu. Bunu da aynen tekrar yazayım. Şimdi artık bakın iki üzeri x gördüğüm yerlere üç yazabilir miyim? üçün kübü artı üç çarpı iki. Yani yirmi yedi artı altıdan kaç çıkıyor arkadaşlar? otuz üç çıkıyor.
Geçiyorum. Şimdi burada da yine bize on üzeri x'i vermiş arkadaşlar. Buranın içinde on üzeri x bulmam lazım. Şimdi önce ayıracağım. iki üzeri x, iki üzeri bir çarpı beş üzeri x çarpı beşin karesi. Tabanlar aynı olduğunda üstler toplanıyordu. Üstler toplanmışsa tabanları yine ayırabilirim üstleri ben. Tam tersi işlemi yapabilirim. Bakın şu ikisine baktığınızda üstler aynı olduğunda tabanlar çarpılmıyor muydu? Evet. Bu on üzeri x çarpı yirmi beş çarpı ikiden de buradan elli geliyor. on üzeri x gördüğüm yere iki yazabilirim. iki çarpı elliden cevap yüz oluyor. Geçiyorum. Bu ifadenin eşitini bulalım diyor arkadaşlar. Şimdi burada ben şunu uzatmayacağım. Ben bunu işte ters çevireyim, buradaki eksiden kurtulayım. Hayır arkadaşlar. Bütün hepsinin tabanını A olarak bırakırsam o zaman benim için e, soru daha rahat çıkar. Şimdi ben şunu düşüneceğim. Şuradaki eksiği bir unutun. Sadece şunu düşünün. Buranın üstünde tek kuvvet varsa buradaki eksi eksi olarak kalmaya devam eder. Evet. Buradaki çiftse buradaki eksi artı olur. Kareden dolayı pozitife dönüşür. Yani ben burayı açarken arkadaşlar parantezden kurtarırken eksi a üzeri eksi üç olarak çıkarabilirim dışarıya. Negatiflik devam eder. Çarpı buradaki eksi, buradaki iki buradaki eksiği yok eder. A üzeri eksi üç ile üstler çarpılıyor. Eksi üç ile eksi ikinin çarpımı altı olur. Çarpı bu zaten a eksi a üzeri on. Bunu böyle yazıyoruz. Şimdi bu üç tane ifadenin çarpımından şu eksi ile eksinin çarpımı artı zaten birbirini götürdü. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayamaz mıyım? Evet. Eksi üç artı altı artı on. Ne olur arkadaşlar? A üzeri on üç olur. Yani burada ben işte önce ben bunu bir böyle yazayım e, derseniz de zaten tekrar şu hale getirmeniz gerekecek en son. İsterseniz bakın yapalım. Eksi işte e, a üzeri eksi üç yani bir bölü a üzeri eksi üçün karesi. Bakın iyice karışıyor. Sonra tekrar sen bunu ters çeviriyorsun, düzenliyorsun falan. Yine sen şuraya gelmek zorundasın. Yine sen bunu gördükten sonra sen e, işte eksi a bir bölü a, a küp dedikten sonra yine eksi a üzeri eksi üçe ulaşıyorsun zaten. Bu hale zaten yine getireceğiniz için arkadaşlar e, hani direkt sonuca ulaşabileceğiniz tabanları aynı yapacak kalacak şekilde işlem yaparsanız daha rahat olur sizin için.
Bakın burada da otuz altıyı önce ben asal çarpanlarına ayıracağım. ikinin karesi çarpı üçün karesi. Yani ben bu gördüğüm yere ikinin karesi çarpı üçün karesinin x'inci kuvveti yazabilirim. Daha sonra bu x'i dağıtıyorum. Yani iki üzeri iki x çarpı üç üzeri iki x. Peki ben bunu iki üzeri iki x'i, iki üzeri x'in karesi, üç üzeri iki x'i de üç üzeri x'in karesi olarak yazabilir miyim? Evet. iki üzeri x gördüğüm yere a, üç üzeri x gördüğüm yere de b yazarsam cevap a kare çarpı b kare olur. Yani içinde şunları bulmaya çalışacağım ki yerine bunları koyabileyim. Geçiyorum. Şimdi burada da bakın tabanları asal hale getireceğim. Yani ben bunu şu önce bir şöyle yazalım. sekiz üzeri eksi iki ile eksi üçün çarpımı altı. on altı üzeri eksi bir ile ikinin çarpımı eksi iki. Önce bir bu hale getireyim. İkinci adım bunu iki üzeri üç üzeri altı olarak, bunu da iki üzeri dört üzeri eksi iki olarak yazayım. Tekrar çarpayım. üç kere altı on sekiz. iki üzeri dört ile eksi ikinin çarpımı eksi sekiz. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Ne olur arkadaşlar? iki üzeri on. Tabanları her zaman aynı yapmaya çalışıyoruz ki şu kuralları uygulayabilelim. Bir bakteri türü her üç saatte üç katına çıkmaktadır. Başlangıçta seksen bir tane bakteri olduğuna göre otuz altı saat sonra bakteri sayısı kaç olur? Şimdi her üç saatte üç katına çıkıyorsa otuz altı saat demek arkadaşlar on iki defa üç katına çıkması demek. on iki defa üç katına çıkıyor otuz altı saat sonra. Şimdi birinci defada üç katına çıkacak. İkinci de işte bir üç katına daha çıkacak. Birinci defa üç, ikinci defa üç. Şimdi birinci defaya baktığımız zaman biz bunu aslında seksen bir ile üçü çarpmış oluyoruz. Daha sonra ikinci kez üç, üç katına aldığımızda arkadaşlar seksen bir ile üçü bir daha üç ile çarptığımız için üçün karesi oluyor. Böyle gidiyor. En son on ikinci defa üç katına çıktığında sizce üç üzeri kaç olur burası? Burada üç üzeri
on iki.
On iki.
Aferin. seksen bir çarpı üç üzeri on iki olur. Çünkü bakın birinci defada üç üzeri bir, ikinci defada üçün karesi ve on ikinci defada üç üzeri on iki demek ki. Yani sonuç bu olacak. Bunu düzenlememizi istiyor. seksen bir zaten üç üzeri dört, üç üzeri on iki ile çarparsak cevap üç üzeri on altı olur.
Anlaşılmayan bir şey var mı burada?
Yok hocam.
Tamam. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Ee, okuyalım. Aytaç altmış dört birim kareden oluşan şekildeki satranç tahtasının siyah karelerinin her birine altmış dört, beyaz karelerin her birine de yüz yirmi sekiz tane buğday tanesi koyuyor. Şimdi burada kaç tane siyah, kaç tane beyaz var ona bakalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Ha. Yani burada toplamda e, altmış dört tane e, şey var, kare var. Demek ki otuz iki tanesi beyaz, otuz iki tanesi siyah renk. Şimdi o zaman bakıyorum e, her birine, siyahların her birine altmış dört. Yani buradan otuz iki tane altmış dört buradan geliyor. Beyazların her birinde yüz yirmi sekiz, otuz iki çarpı yüz yirmi sekiz tane de buğday da buradan geliyor. Bize bunun sonucunu soruyor arkadaşlar. Düzenleyeceğiz. otuz ikiyi ben iki üzeri beş olarak, yüz yirmi sekizi iki üzeri yedi olarak yazabilirim. otuz iki yine iki üzeri beş, altmış dört iki üzeri altı. Tabanlar aynısı, üstler toplandı. iki üzeri on iki buradan geldi. Artı iki üzeri on bir de buradan geldi. Peki ben burayı gördüğümde bakın arada toplama işlemi varsa ben burada tabanlar aynı diye işlem yapabilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Hayır, toplama işlemi yapamayız.
Heh, toplama işleminde öyle bir şey yapamayız. Ama şunu yapabiliriz en azından. Şimdi bu iki üzeri on ikiyi ben iki üzeri on bir çarpı iki üzeri bir olarak yazarsam şöyle iki üzeri on bir parantezini alabilirim arkadaşlar. Bunun başındaki görünmeyen biri hatırlatıyorum. Yani iki üzeri on bir parantezini aldığımızda iki artı bir oluyor. Sonuç olarak üç çarpı iki üzeri on bir çıkıyor. Seçeneklerde böyle değil de şu hali genelde verilir. O yüzden toplama işleminde öyle işte tabanlar aynıysa gibi bir çözümümüz yok. Ancak ortak parantezi alarak bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Evet, buranın arkası arkadaşlar bir sonraki derse ödev bakıyorum.